Genç kadın toprak yol boyunca tamamen çıplak koşuyordu ve elinden geldiğince hızlı hareket ediyordu. Yol üzerindeki taşlar çıplak ayaklarını acıtıyor olmalıydı ama o hayatı için koştuğuna inanıyordu. Ne gerekiyorsa yapmaya hazırdı. Cynthia Vigil kaçmaya kararlıydı. Nefesi titriyor, bacakları sızlıyor ama durmaya cesaret edemiyordu. Çünkü durursa o karanlık işkenceye geri dönecekti ve Cynthia ikinci bir şansı olmayacağını biliyordu. Cynthia can havliyle kaçarken birkaç kilometre ötede polis ekipleri o karavanın kapısını zorla açıyordu. İçeri adım attıklarında onları önce karanlık bir sessizlik karşıladı ama birkaç adım sonra odanın ortasında duran metal masayı gördüler. Masaya bağlı kayışlar, tavandan sallanan zincirler ve duvarları süsleyen yüzlerce işkence aleti. Görevliler hayatları boyunca birçok suç mahalli görmüşlerdi ama hiçbiri böyle bir şey görmemişti. Burası bir karavan değil, şeytanın kendi elleriyle tasarladığı bir işkence odasıydı ve bu odanın sahibi David Parker Ray'di.